Evet arkadaşlar, şimdi videoyu çekerken aynı anda da anlataraktan yapmayı planladım. Şimdi size özel birkaç formülden bahsedeceğim. Alt sistemine getiren şeyler neler? Bunlardan bahsedeceğim. Çok önemli. Bakın 5-0 sisteminde örnek veriyorum. Şimdi yukarıdaki tabloya baktığınız zaman 2'den 1'ler size hangi maçta 3, hangi maçta 4 gol olacağını gösterecek burada bu tabloda. Ama çok önemli ve çok kemik oranlar. Yani bakın şurada yapacağımız baloncuk buradan gelecek. Alakalı olduğu bölüm burası. Yani diyor ki size 2'den 1'de 31, 32, 30, 50, 33 ve 30'a baktığınız zaman ne olursa olsun 5-0 karşılığında 23.10 bakın olursa, çok iyi dinleyin, 18.85 olursa bu kısmı hem çok can alıcı hem de çok ciddi olarak size getiri sağlayacak. Bunu unutmayın. Bakın 130 olursa, 115 olursa, 120 olursa diyor. Ne yaparsanız yapın diyor arkadaşlar. Yani şu tabloya göre ne yaparsanız yapın diyor. 2'den 1'e baktınız. 31, 32, 30, 33, 30 ve indiniz aşağıya, bu maçın 5-0'lık skorlarını açtınız. 23, 10, 18, 85, 130, 115, 120'yi gördünüz ve çok net söyleyeceğim. Bakın bunlar joker oranlar. Hazır olun. 61, 65'i gördünüz. Bakın otomatikmen bu oyunda kesinlikle 2 golün üstüne çıkmamanız gerekiyor. Bu tabloda yapay zeka arayüz size çekim yapıyor. Yukarıyı düşük göstermiyor aslında ama 30-34. Bir de şu bakın. Aynı şekilde bir de bu. Yani bunların hepsi zincirleme reaksiyon. Ne olursa olsun, bakın ne olursa olsun 4 gollük bir maç seçecekseniz ve 2.5 üst rahat gelsin diyorsanız asla 2'den 1'in 31, 32, 30, 33, 30 olmasına olmamasına dikkat edin. Olmasın. Ve bu 2'den 1'lerin 5-0'ları 23, 18, 130, 115, 120, 61, 65 olmasın arkadaşlar. Bakın bu konu çok hassas, bu konu çok önemli. Her 10 dakikalık size güncelleme yapacağım. Yeni sezonda bu adamlar ciddi iş çeviriyorlar. Ve punduna düşmeyin istiyorum. Yani örnek veriyorum, bakın şu anki sistem, şuradaki 21.80 bugün şu an oynanan CFR Cluj'un sistemi mesela. Bakın şurada oynanan 23.10 CFR Cluj'un sistemi. Şimdi alt ve üstü de göstereceğim. 32'den 1'lerde 5 dakika kala maça eve açılan 2'den 1'lerde 34 oran şizofrendir. Ona da bulaşmayın. Ama 2'den 1'de 6, 3.5 ve 2.5 altın nasıl olduğunu görmek istiyorsanız 2'den 1'in bu rakamlarda 5-0 skorla eşleştirme yaptığınızda da şu rakamların olması lazım. Asla bakın tablo şunun dışına çıkmıyor.
Çok net, bakın çok net, çok basit bir şekilde anlattım. Şimdi gelelim ikinci meseleye. 23.95 size en çok 3-1-2-1 gelen skor oranıdır bu. Bunu veriyorum. Bakın 23.95. Şimdi önümde şurada bilgisayar açık. Kamerayı zoomladım, çevirmek istemiyorum ama bir dakika. Ben size bir örnek vereceğim. 23.95'in arkadaşlar 3-0-3-1 olması için dikkat etmeniz gereken bir durum var. 5-0 skorunun 130 olması. Bakın bir dakika, hatta karıştırmayayım kafanızı. Mesela şu 23.95'in 3-0 ya da bakın 2.5 üstün net getiren olayı nedir biliyor musunuz? 5-0'a girdiğinizde hiçbir şekilde bakın 60'ın altında olması lazım. 60'ın asla üstünde olmayacak. Bakın şöyle 38, 25. İyi bakın abi buraya bakın 50. En basit örneği 48. Abi bu oranı gördünüz diyelim. 23.95'i 2'den 1'de açtınız. Ve karşılığında 5-0 skora 38, 25, 50, 48 oldu. Bakın çok net söylüyorum. 2-1 üst, 3-0 üst. Her halükarda çok net, bu çok işinize yarayacak bir muazzam sistem bu. Her halükarda mutlaka ama mutlaka 2.5 üstün anahtarıdır 23.95. Tek hilesini söyleyeceğim size. 23.95'in bir hilesi var, o da şu. Bakın 1-0'da kalma hilesi var. Nerede biliyor musunuz? İşte bugünkü Arsenal maçı gibi maçlarda mesela çok tehlikeli. Hatta bugünkü Famalicão maçındaki gibi. Çok popüler, yüklenmesi çok mümkün olanlara 23.95 açtıklarında tam tersini uygulayın. Hiç korkmayın. Hiçbir şekilde sorun yaşamazsınız yani bundan. Emin olabilirsiniz. Şimdi karışık bir tablo bu. 22.65'ten bahsedeyim. 22.65'lerde genelde şudur bakın. 2'den 0'ın ilacıdır. Ya 1-1 ya 2-2 biter. Yani 22.65 size 100 yılın var oranıdır. Eğer bir maça baktığınızda 2'den 1'e 22.65'i 2'den 1'de gördünüz değil mi? Ya ben bunun nasıl 22.25 de aynıdır ama 22.65 en sağlamıdır. Bunun ikiz oranıdır bu. Yani 22-25 1-1'e hizmet eder. 22-65 2-2'ye 2'den 0'a hizmet eder. 22-25 1'den 0 oranıdır. 22-65 2'den 0 oranıdır ve yapay zekanın çok ciddi son 6 sene içerisinde benim en çok stokladığım oranlardan birisidir. Dünya Kupası'nda çok kullanıyordum. Çok beynim yorgun arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Şimdi 22-25, 22-65, 23-95, bir dakika önümde monitör açık.
Bir de mesela 22-25'in şöyle bir özelliği var. Bakın. 2'den 1 22-25'ler genellikle 1'den 0 olduğu gibi 1'den 2 de olur. Unutmayın bunu. En çok gelenlerdendir bu da. Ama en çok. Çok ciddi bir şekilde gelir yani. Ve şimdi şuradaki tabloya bunları siz geriye sardığınız zaman beni çok iyi anlayacaksınız zaten. Kafamız karışır diye düşünmeyin. Çünkü bölüm bölüm geçiyorum hepsine. Bakın bir dakika. 16-19 Ağustos. Bir dakika. 22.65 mesela Fortuna Düsseldorf'ta bu sistem uygulanmış. Ve 23.95'i bir maçın üst yapması için 5-0'ın 38, 25, 50, 48 olması gerekiyor dedik ya. Aynı şekilde 22.65'in bir maçın üst olması için kesinlikle 5-0'ın bakın 38 olması lazım. 35 olması lazım. Maksimum 48 olması lazım. 50, 60, 70, 80 olursa 23.95 22.65 oranının 5-0 karşılığı asla almayın. Sadece 2.5 üst alın ve var alın. Ama ne yaparsanız yapın varın arkadaşlar ilacı budur. Bakın bunu söylüyorum size. Varın ilacı kesinlikle 22.65 ile 22.25'tir. Yani şurada kocaman bir delik açacağım. Ya da hiç yapmayalım. Bakın 22.25 1'den 0 ve 1'den 2'ye ama VAR'a hizmet eder. 22.65 bakın 22.65 de 2'den 0'a 2 2'ye hizmet eder. Burası 1 1'e hizmet eder. Otomatik olarak burada macerayı sevmiyorsanız siz zaten yapay zekanın yönlendirmesi bu aslında. Siz burada çünkü şunu da söyleyeceğim. 22, 23, 24, 25 yukarıya çıktıkça oyun depe geçer. Bakın 21, 20, 19, 18'e geçtikçe sistem ev sahibi alıra geçer 2'den 1'de. İnanın bana 13 senede bu adamların yaptığı her hareketi takip ettim. Yani yapay zekanın benim sistemime dünyada var olan elle tutulur insanların deneyip başarıda bulunduğu bu işte bahsediyoruz yani yayınlarda Düsseldorf'tan yazıyor mesela, Kore'den yazıyor bir kişi, Rusya'dan yazıyor, St. Petersburg'dan yazıyor, Avusturya'dan yazıyor, Litvanya'dan yazıyor. Bu adamlar bu sistemin aynısını benim rakamlarımı Avrupa'daki sitelere uyguluyorlar ve gerçekten kombinasyon her yerde aynı. Birleştirmeyi doğru yapın. Yani bu adam burada bizim 29.50'ye 29.52'den biri onun Avrupa'daki sitesi 38.50 açıyor. O da diyor ki bu buyla bunun karşılığı budur diyor mesela. Bunun gibi. Kafalar çok karışmasın. İkinci seçenek 23.10. Yani siz artık bir maçın varı yoku üstüne bakmak için 2'den 1 ile 5-0 skora bakmanız gerekiyor. 23.10 neydi abi? 2'den 0 bakın. Çok garip gelecek size. Bu oran Bakın bu oran şöyle yapalım. Bu oran 22.65 ile bağlantılıdır. Nasıl diyeceksiniz? 23.10'lar genelde kendince bağımsızdır. 2'den 0'ı getiren ikinci ikiz kardeştir 22.65'in. 22.65'te 23.10. Ama 23.10'ların bir özelliği var. Genelde ev alır 20. Yani evin aldığı en yüksek 2'den 1 oranı kendi sınıfında 23'tür. Onun altı olması gerekiyor evin alması için. Yani 29 ile 23 en maksimum sınıftır bakın. Yani şunu demek istiyorum. 30, 31, 32, 33, 34 oldukça 2'den 1 depe kayıyor skor ve alta gidiyor. 2 ve 4.5 alta. Ama bu tek orandır. Bunun arası yok yani. Bunun arasında 28-27 olayına bakmayın sakın. 29 ile 23 özeldir. Sadece eve 0'dan 1 ve 1 ve 4 alt sistemini getirir. Onun dışında 19, 20, 21, 22 bakın maksimum 22. 22 bile risklidir. 21, 20, 19, 18, 17'lerde ev mutlaka 1 ve 4.5 alt yapar, maçı alır. Ne vakit 22-25'e, 22-65'e sıçradı, 1'den 0'a, 1'den 2'ye, 2'den 0'a geçer sistem. Buraya kadar. Şimdi bunu sileceğim. Yeni bir video daha yükleyeceğim. Bu 10 dakika çünkü videoların YouTube'da yüklenmesi çok ciddi sorun alıyor. Hemen o arada şuna geçelim. 28 neydi? 2'den 1'de 28 ve 27'nin şöyle bir özelliği var. Bakın şurayı siliyorum. Şuraları karıştırmasın kafanı siliyorum. Burayı çok iyi dinlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar 28.50 ve 28 arasındaki size olayı 27.50 ve 27'nin arasındaki farkı söyleyeceğim. Bakın çok iyi dinlerseniz elinizde altın bir anahtar var. Günde aslanlar gibi deli gibi maç vuracağınız bir anahtar var. Bakın şimdi 28.50 ile 27.50'nin sıkıntısı nedir biliyor musunuz? Ev 2.20. Beraberlik ne olursa fark etmez. Dep de 2.40. Değil mi? Ne var burada? Belirsizlik var. Yapay zeka size şunu söylüyor. Arayüz diyor ki siz diyor burada pasif takımı görmeyin diye biz bunların ikisini eşit getiriyoruz. Aslında bu iki takımın birbiriyle güç olarak alakası yok. Birisi maksimum, birisi minimum seviyede. Bunu bilinçli yapıyor. Yani bu adam 1.30'la 4 eve 1.30 açtı. Beraberlik 4 açtı. Deplasmana 6 açtı. Siz o maça ne yapacaksınız? Eve yağdıracaksınız. Vardan korkacaksınız. İşte asıl var o maçta var. Asıl yok da bu maçta var. Yani tam anlamıyla ters köşe, illüzyon var. Yapay zekanın rakamlar üzerinde yaptığı insanların kafasını muazzam bir şekilde kusursuz çeken bir algı sistemi var. Bunu kırmak için de size tavsiyem 2.20 F, 2.40 depte, 27.50 ve 28.50 arkadaşlar. Bir oran gördüğünüzde mutlaka bakın size çok net söylüyorum. Çok çok net söylüyorum ama küsuratları olacak bakın. Bunu ayırdım, dikkat edin. 27.50 ile 28.50'yi, 28'i 27.50 ile 27'yi ayırdım. Sadece şu kısım için geçerli bu.
28-50'de de 27-50'de de iki takımın denk olması durumunda en yüksek oranlı olan takım maçı 0-1 golle alır. Çok çılgınca değil mi? 28 ve 27'de de tam tersidir. 2-1 skorla alır ya da 1-2 skorla. Ama favori takım alır. Bakın 28 ve 27 otomatik olarak yapay zekanın birlikte kullandığı bir orandır. Buna çok dikkat edin. Bu ikisi kardeş orandır. Size bir kardeş oran daha göstereceğim. Bir kardeş oran daha göstereceğim. Az önce bahsetmiştim. 22-25 bakın. 22-65. Aradaki fark nedir abi? 40. 0.40 değil mi? Ama bu adamlar ne yapıyor biliyor musunuz? Bakın 2'den 0 görevini, 2-2 görevini buna vermişler. 1'den 0 görevini 1-1'i ve 1'den 2 görevini de buna vermişler. İnanın bana her oranın bir ikisi var. Arada sadece 0.5'lik bir fark var. Şimdi devam ediyorum. Ve çok garip gelecek bir oran daha. Bakın 29.50 ve 29. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? İlk yarı, bakın hatta ilk yarı diyorum. Hatta 90 dakika boyunca düşünün. Bu da aksine 0'dan 1 ya da 0'dan 2 favori takım oranıdır. 29.50'yi her zaman sistem ilk yarı 1.5 üst, 2.5 üste kadar çıkan altta çok fazla alt olacağına inandırılmış maçlara kullanırlar. 29'da tam tersi. Neden? Çünkü 29 aslında 30'dan 30.50'den bakın 50'den düşmüştür. Yani bizim otomatikman buradaki oranımız, hep diyorum ya 5 dakika kala bakın. Sabah böyle açıldı. Akşama bu olay geldiği zaman görün ki orada kıyamet kopar. Ve favori takım 0'dan 1 olarak alır. Çok hızlı geçeceğim çünkü çok video çekeceğiz. Hepinizin hazırlıklı olup bu adamlara 1 lira kaptırmamanız için benim savaşım. Yani bu adamlar bir değişikliğe girdiler. Siz de o değişiklikte yara almayın. Şimdi ben bu videoyu kapatayım. Yeni bir video daha geliyor. Harika bir video gelecek. Onu da şöyle özetleyeyim. Bakın bir saniye. Bakın bu tablo, şu gördüğünüz tablo çok önemli. Neden önemli olduğunu size şimdi söyleyeyim. Birazcık 5 dakika sadece vereceğim bunun üzerine. Bu çünkü üstünde oynanmış bir tablo. Abi şöyle yapalım. Bakın arkadaşlar. Diyor ki burada artı 6 gol diyor bakın mesela. Şimdi birbiriyle kombinasyon yapılmış bunlar. Bakın artı 6 gol oranı bakın 9, 15, 10.55, 10.20, 17.80 olursa diyor.
2-2 skoru 14, 17, 15, 12.35, 15.45 olursa diyor. Bakın abi. 2-2 skoru 2.5, bakın 3-2, yani 2-3 gol net olarak alt geliyor diyor. Yani siz diyor 6-6'daki şu tabloyu birleştirdiğinizde 2-2 ile diyor. 2-3 golü görmek için artı 6 ile 2-2 skora bakın diyor. Bunları birbiriyle mukayese edin diyor. Şimdi bu adamlar yeni sezonda formatını değiştirdiler. Yani güncellenmesi gerekiyor. İşte o yüzden ben size şimdi harika bir video göndereceğim. Mesela burada diyor ki ortak oran artı 6. Bakın 14 var. 16 üst, 19 ilk yarı gol olur diyor. Özel orandır bu diyor. Artı 6'da. Bakın unutmayın. Ama şimdi ne yaptılar biliyor musunuz? En çok üst gelen artı 6 oranı budur bakın şimdi. 12'dir. 12 ve küsürleridir. Kafanız çok karışmasın. Bu video 15 dakika. Her video 15 dakikaya sığdıracağım. Öyle bir saatlik video çekmeyeceğim artık. Çok güzel videolar gelecek. Hoşçakalın.